Kuzen.
Teyzesi kurban, nasılsın?
İyiyim teyze. Nasıl- Siz nasılsınız? Çok özledim sizi.
Nasıl özlemişim?
Bak ne yapıyorduk, bak bak. Bak kahvaltı yapıyorduk, seni arayalım dedik.
Türk kahvaltısı bayılırım.
Gelmiyor musun? Bu bayram gelmiyor musun?
Geleceğim kuzen, otel aldım beş yüz euroya. O yüzden bu yaz yine geleceğim oraya.
A- aldın mı, tatil mi yapacaksın, anlamadım ben.
Aldım, satıyorlardı kuzen, ben de aldım.
İyi yapmışsın, yatırım.
Çok iyi. Yatırım. Neredesin, markette misin?
Evet, marketteyim kuzen, öyle.
Ne, ne alıyorsun?
Peynir alayım. İsviçre peyniri var burada, çok seviyorum.
Hmm,
Hmm.
Ama teyze oranın peyniri, o Kars peyniri burada.
Doğru söylüyorsun.
doğru sen.
Aa kuzen, soğana zam gelmiş. Burada da enflasyon var he. bir on olmuş yarım kilosu.
Ha, ne kadardı ki?
bir euroydu sanki.
Yazık ya.
Ülkenizin kıymetini bilin. Biz burada tek tek alıyoruz.
Hiç kolay değil vallahi. Allah yardımcın olsun.
Orada et ne kadar fiyatı?
Böyle yarım kilo et var, kıyma yedi doksan beş. Ama inan senin, senin yaptığın o yahniler, etli yemeklerin yerini tutmaz kuzen, çok şanslı.
Tabii canım. Biz de geçen ay yedik.
Oradakinin tadı başka, oranın kıymetini bilin gerçekten. Bizim burada neyimiz var? Bir evimiz var, bir arabamız var.
Allah aşkına moralim bozuldu. Kapat.